Merhaba arkadaşlar, bu haftaki konumuz kişisel kamp eşyaları. Bana uzun zamandan beri gelen bir soruya cevap niteliğinde bu videoyu çekmeye karar verdim. En son Erikli Şelalesi kamp videom yayınlandıktan sonra bu soru bana sık sık gelmeye başladı. Bizi de kampa götür, beraber gidelim. Yani bizim kamp eşyalarımız yok tarzında sorular geliyor. Bu benim yakın çevremden de var. YouTube kanalındaki arkadaşlardan da var. Ben de onlara yakın çevremdekilere zaten bunu anlatabiliyorum ama YouTube kanalındakilere veya kanalımda olmayıp da beni izleyenlere bir fikir, fikir versin istiyorum. Bazı durumlar vardır. İnsanlar kamp yapma deneyimi yaşamak isterler fakat kamp eşyaları yoktur. Birisinin yanında gidip en azından o deneyimi yaşamak isterler. Eğer bunu becerebileceksem kamp eşyalarıma bir bütçe ayırayım. Eğer becereceğimden şüphe duyuyorsam herhangi bir bütçe ayırmayayım. Boşuna paramı harcamayayım. Fakat sizlerin de kendi yanınızda kişisel eşyalarınızı getirmeniz gerekiyor. Bu kişisel eşyalar nelerdir? Onlara sizlerle paylaşmak istiyorum. Öyle ya da böyle bir kampa gideceksiniz. Bir miktar bütçe ayırmanız gerekecektir. Bunlardan mümkün olduğunca kısacağız. Şimdi sizlere de anlatacağım. İsterseniz bunları parayla satın alabilirsiniz veya evinizden götürdüğünüz eşyalarınızla bu kamp deneyimini yaşayabilirsiniz. Öncelikle temel eşyalar dediğimiz çadır, mat ve uyku tulumu kişisel kamp eşyaları arasına giriyor. Birinci madde olarak kendinize bir çadır edinin. Bu çadırı arkadaşlarınızdan borçlu alabilirsiniz. Hani kullanmak için, kullanacağım geri vereceğim tarzında. Ee, ya da şu anda çok da pahalı değil. Decathlon'da en ucuz çadırı yüz altmış dokuz T L. Öyle bir çadır da alabilirsiniz. Bunun daha ucuzları da var. Migros'larda, e, Tekzen'lerde daha ucuza bulabileceğiniz çadırlar da var. Bunlardan da temin ederek bir çadır elde etmeye çalışın. Çünkü çadır olayı mahremdir. Benim için de bir mahremdir. Ben çadırım üç kişilik olmasına rağmen sadece ailemle beraber kullanıyorum. Eşimle ve kızımla yaptığım kamplar için o çadırı üç kişilik almıştım. Diğer zamanlarda da kendim içerisinde kalıyorum ve eşyalarımı içerisine yerleştirmeye çalışıyorum. Herkes çadırında, kendi çadırında arkadaşlarla beraber yatmak istemeyebilir. Tabii gideceğiniz kişi bunu kabul ediyorsa o ayrı mesele. Bir çadır elde etmeye çalışın. Çadır dediğim gibi en ucuz çadır şu an Decathlon'da yüz altmış dokuz T L. Bunu e, alabilirsiniz diye düşünüyorum. Eğer almak istemiyorsanız da eşinizden, dostunuzdan, arkadaşınızdan bir tane çadır elde etmeye çalışın. İkinci maddeye geldiğimizde kendinize yatacak bir zemin hazırlayın. Bu zemin mat da olabilir, şişme yatak da olabilir. Elinizde ne varsa bunlar olabilir. Elinizde şişme yatak varsa tabii ki şişme yatak daha konforludur. Şişme yatağı seçmenizi tavsiye ederim. Eğer hiçbir şeyiniz yok ise Decathlon'da veya işte bu tip yapı marketlerde de var artık. Tekzen gibi.
E, Koçtaş gibi. E, bu tip bir uyku matı alabilirsiniz. Bunlar da çok pahalı şeyler değil. yirmi T L civarında yanlış hatırlamıyorsam böyle bir uyku matı bulundurun. Bu uyku matı konforlu değildir. Belki de bu deneyimden hoşlanmayacaksınız. Verdiğimiz para boşuna gitmesin diye düşünüyorsanız böyle ucuz bir kamp yatağı, kamp matı alabilirsiniz. Üçüncü olarak bir uyku tulumu edinmeye çalışın. Uyku tulumu kişisel bir eşyadır. Yani arkadaşımdan ben bir uyku tulumu alayım, onda yatayım gibi, bilmiyorum siz nasıl düşünürsünüz de bence çok doğru bir şey değil. Bu kişiseldir. Kendi yatağınız, kendi nevresiminiz gibi düşünün. Ve bunlar pahalı şeylerdir. Emin olmadığınız bir deneyim için buna bütçe ayırmak çok da doğru gel olmasa gerek. Bunun için size önerim çift kişilik bir battaniye alın ve bunu etrafınıza sarın. Yani ilk başta yere serin, kenarına yatın ve üzerine, üzerinize diğer tarafını örtün. Çift kişilik bir battaniye olsun, tek kişilik olmasın. Ve arabayla gidiyorsanız bunu taşımanızda çok da sıkıntı olmaz. Dördüncü kalem olarak bu e, bir tane yastık götürün. Şunu hatırlıyorum, arkadaşım e, benden kamp eşyalarımı almıştı. Çadırımı, şişme yatağımı falan almıştı. Bir, bir takım eşyalar almıştı. Onunla kampa gitmişti. Fakat o kamp alanında e, yastığı almamış ve boynu tutulmuş, bu şekilde geri gelmişti. Bir tane yastık bulundurun. Yastık e, illaki para vererek almak zorunda değilsiniz. Bu Decathlon'un konfor yastıklarından bir tanesi. Siz eşyalarınızı, giysilerinizi yastık niyetine de kullanabilirsiniz. Ama yastık alırsanız size bir konfor katacaktır. Buna herhangi bir bütçe ayırmasından, ayırmadan da kendi kişisel kıyafetlerinizi yastık niyetine kullanabilirsiniz. Beşinci olarak yine aynı arkadaşım bu sefer ailesiyle kampa gitti. İlk deneyimin çok hoşuna gitmişti. Her ne kadar boynu tutulmuş olsa da. Çocukları ve ailesiyle, eşiyle beraber kampa gittiler. Fakat yanlarına sandalye almamışlar. Diyor, tüm gece ayakta kaldık. Oturacak yer yoktu. Yere oturduk. Yer çekiyordu. Soğuk çekiyordu. Biraz ızdırap yaşamışlar. Ve <laughs> eşi de galiba çok beğenmemiş bu durumu. Hoşlanmamış. Kamp hayatları o günden sonra bitti. Mutlaka kendinize bir tane oturmak için, rahat oturmak için bir sandalye almaya çalışın. Bu sandalyeleri yine Decathlon'da var, Migros'larda var, Bim'lerde var. Artık her yerden açılır kapanır, katlanır sandalyeler bulabiliyorsunuz. Bunlardan alabilirsiniz. Yaklaşık kırk elli lira civarında en ucuzları. Gittiğiniz zaman geceleyin oturacak yerinizin olmaması, sürekli ayakta kalmak bu size ızdırap olacaktır. Muhtemelen de bu sizin son kamp hayatınız olacaktır. Mutlaka bir tane sandalye bulundurmaya çalışın. Bu malzemelerin yanında gittiğiniz kampta hava şartlarına göre kıyafetler götürmeniz gerekiyor. Şu şekilde kıyafetleri hazırlayabilirsiniz, alabilirsiniz. Mutlaka bir tane polar üst götürmeye çalışın veya daha doğrusu kendinizi sıcak tutabilecek hava şartlarına uygun bir üst almaya çalışın. Geceleyin hava soğuyacaktır. Bir tane ekstra tişört, çorap, Gözlük ve şapka tarzında kendi kullanacağınız kıyafetleri almaya çalışın. Bunları aynı zamanda geceleyin yatarken yastık olarak da kullanabilirsiniz. Ama ne kadar konforlu olur buna siz karar vereceksiniz. Arkasından malzemelerinizi tamamladınız, kampa gittiniz diyelim. Arkadaşlarınızla berabersiniz ve haliyle yemek yiyeceksiniz. E, tabii yemeği elle yemek biraz e, sıkıntılı olabilir. Yani en azından ekmek arası bir şey de yapacak olsanız e, bir tabağa ihtiyaç duyacaksınız. E, bir çay içmek isteseniz veya ne bileyim bir kola veya bir içecek içmek isteseniz bir bardağa ihtiyaç duyacaksınız. Genelde e, kampa giderken de kimse altı kişilik yemek takımları falan götürmüyorlar. Bunlar için siz kendinize bir yemek takımı ayarlamanız gerekiyor. Bunun için çok paralar vermenize gerek yok. Evdeki malzemelerinizden götürebilirsiniz. Mümkünse cam götürmemeye çalışın. Plastik bardaklar götürebilirsiniz. Kağıt bardaklar götürebilirsiniz. Ben şöyle bir şey çıkarttım. Hani ucuz olsun diye. Bu plastik bardakları aslında çok önermiyorum. Çünkü bunlarla bir defa içtikten sonra atmanız gerekiyor. Hem atık üreticisi olmuş oluyorsunuz. Bir tane kendinize bir bardak edinmeniz daha iyi olacaktır. Yıkayıp yıkayıp kullanabilmek için. Mutlaka bir bardak bulundurmaya çalışın. İkincisi bir tane tabak, plastik de olsa bir tane tabak alın yanınıza. Ekmek arası yapsanız bile veya sabah kahvaltı yaparken yumurta yaptınız veya başka bir şey yaptınız. Onun içerisine koyabilmek için domateslerinizi falan kesip de koyduğunuz zaman sizin işinizi kolaylaştıracaktır. Mutlaka bir tane ucuz bir tabak bulundurun yanınızda. Daha sonra bir çatal bıçak alın. Bunları evden de getirebilirsiniz. Veya şöyle yemekçi firmalarının getirdiği plastik çatal bıçaklar da olabilir. Bunları da böylece bütçe ayırmamış olursunuz. Ama mutlaka bir yemek setiniz kendinizce olması gerekiyor. Bir başka eşya ise kendinize bir terlik götürmeye çalışın. Çadıra ayakkabıları giy çıkart, giy çıkart, giy çıkart. Bu şekilde girip çıkmak sizin konforunuzu etkileyebilir. Terlikler çok da fazla yer kaplamaz çantanız için. Bu ama size konfor katabilir. Tabii bu sizin seçiminiz. Ayakkabı bağcıklarını çözüp takmak veya ayak bağcıksız bir ayakkabınız vardır. Rahat rahat giyip çıkartabiliyorsunuzdur. O zaman terlik getirmezsiniz. Fakat ben e, terlik öneriyorum. Sizler de bir tane terlik bulundurmanızda fayda var diyorum. Bunların dışında ne ekleyebiliriz diye düşündüğümde aklıma gelen belki bir de powerbank e, olabilir. Telefonunuzu şarj etmek için, müzik dinlemek için, fotoğraf çekmek için bir enerji kaynağına ihtiyaç duyacaksınızdır. Her ne kadar kamp olayı benim için bir nevi detoks da olsa kameramı, interkomumu, fenerimi, telefonumu şarj edebilmek için ben bir powerbank taşıyorum. Bitirmeden evvel ekleyeceğim son şey de kendinize Bir su şişesi edinin. Bu bir matara da olabilir. Bu şekilde bir su da olabilir. Çünkü bu suyu genelde bu şekilde içeceğiniz için arkadaşlarınıza vermeniz veya arkadaşınızdan istemeniz sıkıntılı olabilir. O yüzden kendinize bir su bulundurun. Mümkünse böyle bir su bulundurun. Bir buçuk litrelik bir su bulundurmaya çalışın. Çünkü etrafınızda su olmayabilir. Hem elinizi yıkamak için kullanabilirsiniz, gerek içmek için kullanabilirsiniz. Gerekse yakında bir yerde su var ise içerisinde su doldurmak için de kullanabilirsiniz. Ve bütçe ayırmanız gereken bir şey, bir tane kafa lambası bulundurun. Çünkü arkadaşlar ya fenerini ver, bir hani çadıra gireyim, şurada ne var? Bir fener mutlaka olması lazım yanınızda. Geceleyin kafanıza takarsınız. Yaktığınız zaman etrafınızı görmenizi sağlar. Mutlaka bir tane fener bulundurmaya çalışın. Bunların da bütçeleri çok fazla değil. bir milyoncu dediğimiz ucuzluk pazarlarında bunlardan bulabilirsiniz. Çok çok kaliteli olmasına gerek yok. Kaliteli olursa iyi olur. Ama olmasa da sizin bu deneyiminizde size destek olabilecek bir kafa feneri mutlaka olsun. Eklemek istediğim eşya ise bir ilaç kutusu. Ben kendim için şöyle bir ilaç kutusu yaptım. Bu sizin e, kendi bünyenizle alakalı, bunu büyütüp küçültebilirsiniz de. Ama ben olmazsa olmaz diye düşündüğüm mutlaka bir tane ağrı kesici, bir tane de mide ilacı kesin bulunduruyorum. Kamp yerinde başınız, baş ağrısıyla geçen bir kamp deneyimi sizi hiç mutlu etmeyecektir. Veya aldığınız yiyecekleri yedikten sonra bir mide yanması sizi hiç mutlu etmeyecektir. O yüzden bir tane e, ilaç kutusu alın. Benim kamp çantamda videolarımda izlediyseniz bir tane ilaç kutum var. Bunun içerisinde yara bantları, kene ayırıcılar, bir sürü eşya var. İlaçlarım da var içerisinde. Ben zaten onları taşıyorum. Ama eğer benimle gelirseniz sizin yara bandına, kene cımbızına, bu tip şeylere ihtiyacınız olmayacaktır. Çünkü onlar bende var. Bunları e, kullanabiliriz, beraber kullanabiliriz. Fakat bunlar sizin kişisel eşyanız olacaktır. Mutlaka ilaçlarınızı da alın. Bu eşyalarla bir kamp yapabilirsiniz. Kamp eşyaları içerisinde daha almanız, alınması gereken bir sürü eşya var ama bunlar artık temel kamp eşyalarının dışında kişisel kamp eşyanız oluyor. Yanınıza bir bıçak, testere, balta, yemek pişirme seti, ocak tarzı bir şey almadan bunları arkadaşlarınızdan da faydalanabileceğiniz şeyler. Bu malzemelerle kamp alanına gidip arkadaşlarınızla beraber kamp atabilirsiniz. Bu deneyimi yaşayabilirsiniz. Eğer beğeniyorsanız da bu işi yaparım diyorsanız da kamp eşyalarını, benim de kamp çantamda neler var, aracımdaki kamp eşyalarım tarzındaki videoları izleyerek kendi kamp ekipmanlarınızı toplayarak siz de bir kampçı olabilirsiniz. Videoyu daha fazla uzatmadan eğer bu video sizlere faydalı olduysa ve beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı ve gelecekteki videolardan haberdar olmak için yandaki çan tuşuna basmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.